Evet. Şuranızdaki bantlar dikkatimi çekti. Sağlıkla ilgili bir şey değil herhalde, değil mi?
Evet, şimdi çok güzel bir şey bu. Ben vitamin almaktan biliyorsunuz bir ağız yolu ile var veya damardan alabiliyorsunuz şeyler, vitaminlere veya ilaçları.
Hı hı.
Şimdi ikisine karşıydım. Zaten pratik olmuyor şey damardan.
Hı hı.
Onun için şunu buldum. Bu mesela kolajen, omega 3, B12, ondan sonra multivitamin var.
Hı hı. Aa.
Bir de bazen
Yani topikal yol deriden mi emiliyor?
Transkutan galiba, değil mi hocam?
evet zaten şeydi transdermal
Doğru mu? Transkutanöz.
Hı.
dalga teknolojisinden oluyor. Çünkü kılçık damarlarından girebiliyor.
Hı hı.
Ve zaten biliyorsunuz cilt de çok akıllı bir metabolizm. Mesela denize giriyorsunuz.
Hı hı.
Tuzlu şeyler var ama onları almıyor. Mineralleri alabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun için bu baya güzel bir yeni bir teknoloji ve bundan yararlanıyorum. Çok güzel bir şey veriyor.
Bir tanesi ne kadar zamanda absorbe veya emilme anlaşılabilecek bir tabirle.
Hı hı.
Onu ne zaman çıkarıp atıyorsunuz?
Her 24 saatte bir.
24 saat.
Tabii.
Emiliyor deriden ve ondan sonra atıyorsunuz.
Tabii.
Bir sonrakini de ihtiyacınıza göre mi?
Ertesi gün mesela şimdi vitamin B herkesin ihtiyacı olan omega 3 mesela biliyorsunuz hep alıyoruz.
Hı hı.
Şimdi bunu her gün yapıyorum.
Hı hı.
Kolajene tabii yaşlar ilerledikçe daha çok insan ihtiyacı var.
Evet.
Tabii bu şekilde.